Doğum gününe özel kutlu olsun. Ne? Ulan bütün chat mesajlarını bak yaşlı. Doğum gününe özel advice spoiler'ı gelmez mi? Abi hurafeler donuyordu şey diye. Emre server'ı kendi yayınında açacak falan. Dur bakayım bir Tigi'ye yazayım. Tigi. Müsaitsin mi? Ben buna diyeceğim ki spoiler istiyorum. O bana diyecek ki yok. Ve sonra kavga edeceğim. Kod yazıyorum. Bak. Bir sesli tenha bir odaya girsene, yayındayım. Kavga edelim. Ay çıkacak.
Emre abi kadının şeyini gördün mü?
Şu odaya bir girdim. Görmedim, bakacağım. Bak odaya girdim, başka biri geldi odaya. Tigi.
Öyle.
Şimdi bugün benim doğum günüm.
E,
Ben de yayındayım.
e.
<laughs> Bak bir şey diyeyim mi?
Of
Bak tokata vurmanız gelmiyor mu ama? Şu diğer elinde ben kıracağım ama server yapar. Tigi.
of çok fena Emre abi gelmiş.
Çocuklar diyor ki Ayvazım Tigi.
Hı.
Ya diyor ki bize bir spoiler mi falan bir şeyler ya.
Oğlum, spoiler kanalı yukarıda.
Ya bize diyor bugün özel diyor spoiler mi böyle bir şeyler ya diyor. Var mı ya gösterebileceğimiz bir şey spoiler böyle üstü kapalı? Ama senin spoilerlardan değil, daha hani hakikaten spoilerlık.
Yok.
Nasıl yok ya? Bak denedim size. Yok. Düz.
Yok.
Ne yazıyorsun şu an? Söyleyemezsin.
Söyleyemem. Gizli bilgi devlet sırrı.
Ben bu arada söylerim. IBAN'ımı yolluyorum.
<laughs>
Gelen paraya göre söylüyorum bir şeyler.
Ben sana son yollayacağımı yolladım mı lan Ayvaz?
Bilmiyorum ki.
Yollamadıysam sen önce bana bir bana yolla da.
Ben bakmıyorum.
Bakın arkadaşlar şimdi bunca insan bir tane spoiler sordu.
Yollamışsındır herhalde.
Ben ne olur spoiler lan diyor adam. Veremiyor muyuz ya hiçbir şey? Hiçbir çıkmıyor lan bizden.
Bakayım.
Tamam, ben bir tane spoiler veriyorum Tiginan.
Bak bakayım.
Hazır mısın?
Ne?
Bir önce ne olduğunu çıktı.
Gun RP sistemiyle alakalı.
Ya oho, onu
Bence onu verme ya.
Onu verme
Moralleri bozulsun.
bilmeyen var mı?
bence, onu verme.
<laughs> Onu verme.
Moralleri bozulsun.
<laughs> Onu verme bence.
Onu verme.
Bak ona benim bile moralim bozuldu, bak onu verme.
Konuşuyorsunuz abi. Orta karar bir şey verelim abi. Orta karar bir spoiler verelim ya. Orta hani böyle yok mu ya yani çıkmaz mı bizden ya bir tane?
Tamam.
Ayvaz'ın şey videosu var.
Yeni sistemde balık tutup
Dans edeceğiz.
Twitch'e yayın açın. Ben size para kazandıracağım. Böyle bir spoiler.
Dans edeceğiz abi.
Boş yap.
Ya yaptığı boşu bir kez Allah iş.
Ama paranın yarısını atın bana.
Güzel bir spoiler vermek ya. EDRP ile anlaşacaklar. Nasıl yani?
He?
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 Hay abi şeyi nereden biliyor bunlar? Ed'in ismini değiştir Edex yapıp ortak sunucu.
Edex.
Nereden <laughs> biliyorlar?
Yok yok, XP amına koyayım.
Cidden verebileceğin spoiler yok mu ya?
Yok.
Abi yayına benim ses kaydımı verebilirsin şey. Attım bir tane Ex Metin 2 Online.
Ama o paylaşıldı ya yani.
Aynen.
O bence bayağı hoş.
Şey arıyorlar Ayvaz. Hani la bilmediğimiz hani böyle, anladın mı?
Bir de yaptığını atıyor ki zaten oraya.
Yaptığı her şeyi atmıyor oraya.
Abi yapma.
Şimdi sunucuda yaptığı şeyler 100'se şurada 5 tane SS var.
Yani yap. <chuckles>
Konuşturma beni. Yani benim aklıma gelmedi. Şunu verelim diyeceğim. Veremiyorum.
Şu ne?
İşte yani herhangi birini hani şunu verelim diyeceğim. Veremiyorum.
Evet.
Şu neyi söylersem de spoiler oluyor ya.
<chuckles> <laughs>
<laughs>
Yani
Enes,
Şey diyeceğim.
Efendim abi.
Arabadan çıkan kırmızı duman muhabbeti var ya.
bir aşağı gelsene iki dakika.
Aa!
<laughs> bak attılar odadan.
Hayır ya.
Sus lan.
Sadece spoiler'daki şeyi söylüyorum oğlum.
<chuckles> Sus lan.
Spoiler'da öyle bir şey ekran görüntüsü var yani.
Allah Allah. Allah Allah.
Spoiler'da böyle bir ekran görüntüsü var yani. Bunu diyorum mesela. Beğenmedi.
Ya bu çok şey kalır, basit kalır. Şeyi söylesek, özelden yazıyorum Ayvaz.
Heh. Abi bana değil, ben Tige yazman lazım.
Ona da hayır der ki.
<chuckles>
<chuckles>
Ben Tiki'yi herhangi bir şeye ikna edebileceğimi düşünmüyorum şu an.
Tige bence al, ben Tige'ye olabilecek bir şey yazdım.
Oğlum
Yaz bakayım ne diyecek.
Çok çok ucu açık.
yok yok.
<chuckles>
Öyle bir şey yok.
Çok ucu açık.
Tamam, veremiyormuşuz.